Haber sunuyorlar, duvar örüyorlar, tarihi kalıntıları gün yüzüne çıkarıyorlar. Bütün bunları dört ila on iki yaş arasındaki çocuklar yapıyor. Ankara'daki Teknoloji Müzesi teknolojinin imkanlarını çocukların hizmetine sunuyor.
Bu beyin hastalığı varmış.
Nasıl bir tedavi uygulayacaksın ona? İlaç verecek misin?
Vereceğim.
Ne ilacı vereceksin?
Portakal.
Portakal.
Ben portakalı seviyorum.
Şimdi bu tuğlalar nereye gidiyor? İnşaata mı gidiyor?
Evet.
Çocuklar şantiye alanında duvar örüyor, stüdyoda kamera kullanıp program çekiyor. Kimi zaman şarkıcı, kimi zaman doktor oluyor.
Öskürmüş.
Nesi varmış bebeğimizin?
Ee, ateşi.
Ateşi var.
Burası çocukların gelişimine oyunlarla katkı vermeyi amaçlayan çocuk müzesi. Benzeri Fransa'da olan müze Ankaralı çocuklarla buluştu, miniklerin dünyasını renklendirdi.
Hani Yapraklar döküldüğü zaman ne oluyordu? Sarılıyordu. Sonbahar. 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 Bakın ne oluyor? Sen ne yapacaksın o yaprakları topladın?
Anneme götüreceğim.
Annene mi getireceksin?
Birçok mekan ve iş alanı burada oyun haline getiriliyor. Böylece çocuklar hem eğleniyor hem de hayatı öğreniyor. Bu inşaat alanında tüm işçiler çocuk. Küçük ustalar burada kask takıp duvar örebiliyor. dört on iki yaş grubuna hitap eden müzede hastane bile var. Çocuklar beyaz önlük giyip çocukları muayene yapıyor.
Ben kalple alıyorum.
Minikler bu televizyon stüdyosunda hem kameraman hem de spiker olabiliyor.
İşte bu haber stüdyolarında dünyanın en küçük habercileri çalışıyor. Haberleri kendileri buluyorlar, kendileri sunuyorlar. Çekimler de yine kendilerine ait. Ancak çocuk gözüyle hazırladıkları bu haber bültenleri profesyonel kanallarda yayınlanan haber bültenlerini çok da fazla aratmıyor.
Televizyonlardaki büyüklerini kendilerine örnek alan çocuklar kamera karşısında da oldukça rahat.
İyi akşamlar. Ben Hülya Seneli. Kanal yedi Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Şu anda tüm dünyayı yakından ilgilendiren tuhaf bir olay yaşanıyor. Süper kız göklerde süzülürken kocaman Eyfel Kulesi'ni görmedi ve çarparak yere çakıldı. Şimdi olay yerinde bulunan arkadaşımız Ece İzmir'e bağlanıyoruz. Sendeyiz Ece.
Teşekkürler Hülya. Şu an olay yerindeki ilginç gelişmeleri aktarıyoruz. Olamaz, Süpergirl yere düşüyor.
Olay yerine bir ambulans istiyorum hemen.
Durumu gayet iyi.
İyiyim. Hey!
Sadece günümüz değil, geçmiş de canlanıyor bu müzede.
Bak çok büyük.
Çocuklar isterse dinozorlar dünyasına keşfe çıkabiliyor.
Minikler bu alanda tarih öncesi çağlara doğru uzun bir yolculuğa çıkıyorlar. Burada dinozorları tanıyorlar. İşte bu alanda da yine o dinozorlardan kalan kemikleri kazarak fırçayla keşfediyorlar. Ne buldun burada?
Dinozor kemiği.
Dinozor kemiği. Acaba hangi çağdan kalmıştır bu? Bu arkamızdaki çağdan. Bunun kemikleri mi acaba bu?
Her bölüm çocuklar için ayrı bir merak ve heyecan uyandırıyor.
Teşekkürler Hülya. Şimdi tekrar ana haber bültenimize dönüyoruz.
Kanal yedide
Kaybetmişti.
Sayın seyirciler, haber sunuyorlar, duvar örüyorlar ve tarihi kalıntıları gün yüzüne çıkarıyorlar. Üstelik bunları dört ila on iki yaş arasındaki çocuklar yapıyor.
Beyin hastalığı varmış.
Nasıl bir tedavi uygulayacaksın ona? İlaç verecek misin?
Vereceğim.
Ne ilacı vereceksin?
Portakal.
Portakal.
Ben portakalı seviyorum.
Şimdi bu tuğlalar nereye gidiyor? İnşaata mı gidiyor?
Evet.
Çocuklar şantiye alanında duvar örüyor, stüdyoda kamera kullanıp program çekiyor.
İyi akşamlar. Ben Hülya Seneli. Kanal yedi Ana Haber
Kimi zaman şarkıcı, kimi zaman doktor oluyor.
Öskürmüş.
Nesi varmış bebeğimizin?
Ateşi.
Ateşi var.
Burası çocukların gelişimine oyunlarla katkı vermeyi amaçlayan çocuk müzesi. Benzeri Fransa'da olan müze Ankaralı çocuklarla buluştu. Miniklerin dünyasını renklendirdi.
Hani yapraklar döküldüğü zaman ne oluyordu? Sararıyordu. Sonbahar. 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 Bakın ne oluyor?
Sen ne yapacaksın o yaprakları topladın?
Anneme götüreceğim.
Annene mi getireceksin?
Birçok mekan ve iş alanı burada oyun haline getiriliyor. Böylece çocuklar hem eğleniyor hem de hayatı öğreniyor. Bu inşaat alanında tüm işçiler çocuk. Küçük ustalar burada kask takıp duvar örebiliyor. dört on iki yaş grubuna hitap eden müzede hastane bile var. Çocuklar beyaz önlük giyip çocukları muayene yapıyor.
Ben kalpli alıyorum.
Minikler bu televizyon stüdyosunda hem kameraman hem de spiker olabiliyor.
İşte bu haber stüdyolarında dünyanın en küçük habercileri çalışıyor. Haberleri kendileri buluyorlar, kendileri sunuyorlar. Çekimler de yine kendilerine ait. Ancak çocuk gözüyle hazırladıkları bu haber bültenleri profesyonel kanallarda yayınlanan haber bültenlerini çok da fazla aratmıyor.
Televizyonlardaki büyüklerini kendilerine örnek alan çocuklar kamera karşısında da oldukça rahat.
İyi akşamlar. Ben Hülya Seneli. Kanal yedi Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Şu anda tüm dünyayı yakından ilgilendiren tuhaf bir olay yaşanıyor. Süper kız göklerde süzülürken kocaman Eyfel Kulesi'ni görmedi ve çarparak yere çakıldı. Şimdi olay yerinde bulunan arkadaşımız Ece İzmir'e bağlanıyoruz. Sendeyiz Ece.
Teşekkürler Hülya. Şu an olay yerindeki ilginç gelişmeleri aktarıyoruz. Olamaz, Süpergirl yere düşüyor.
Olay yerine bir ambulans istiyorum hemen.
Durumu gayet iyi. İyiyim. Hey!
Teşekkürler Hülya. Şimdi tekrar ana haber bültenimize dönüyoruz.